Öfke.
Şimdi hepsinin kafasını koparalım.
Bunu neden yapalım ki?
Beden yığını, kelle yığını.
Şimdi de dünyayı ele geçirmek istiyor.
Onu mu? Yok daha neler.
Beni bu işe sakın karıştırmayın.
Sakın ha.
Ve şimdi karşınızda
Ben edebilirim.
Tanrım, ne yapıyorsun be?
Kontrol altında mı? Hiç
Kıyafete uymuyor.
Bence de.
2 Haziran'da sinemalarda.
Tatlı bir keder ki. Ve İsveç'in başkenti Stockholm. Bilgiler.
Size teşekkür
Excuse me.
Amına kodumun bir yerinde kiralık bir evde yaşıyorum.
İstediğin her şeye sahipsin. Bu arada dünya.
Dünyaya ufak bir delikten bakıyorsun.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam.
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vay yavrularım.
Birden atlılar çocuk.
You come from
Galaksinin Koruyucuları 3.
O benim.
Hep birlikte uçacağız. Sonsuzluğa.
Bil, sürünüyorsun. Hafıza silahı çok zekice ha?
Just in my head.
I'm gonna need Mr. Drake's property back.
Cable çocuğa ulaşmamalı. Ama bu iş beni biraz aşıyor. Bize destek
Heh, tabii.
Am kafalı orospu evlatlarına gidiyor.
I'm Batman.
Amcık gibi kalırlar.
Derken çeyrek altın takacağım diye 10 takla atıyor. Siz burada tatlının üzerine altın koyup mu yiyorsunuz?
Found out who I really was, they'd reject me. He was convinced that the world.
A chemist, a capitalist, a viper.
So you can see the future.
Hayır canım, buradayım.
Var.
Ne olacak?
Bence bunu görmesini istemez. Bir anlaş.
Gergedan neresi bu şey?
Birinci dersimiz.
<laughs> Finn, baksana onu dans ettirdim dostum.
Evet dostum.
İlk kötü adamımdı.
Ah, ilkleri asla.
Let there be carnage.
Zaman söylüyorlar. Seçiminizi yapıyorsunuz. Seçiminiz doğrultusunda 45'lik
I cannot believe you let this happen. Yeah, well, I hate this job.